Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu koronavirüs günlerinde ellerimizi yıkamak çok önemli ve ben de bugün size detaylı ellerimizi nasıl yıkarız onu anlatacağım. Ve şimdi <clears throat> ellerimizi yıkamaya geçmeden önce malzemeler. Malzemeler normalde sabun ve su olacak arkadaşlar ama sabun niyetine ben gıda boyası kullanıyorum daha iyi gözüksün diye. Eldiven de takıyorum yine daha iyi gözüksün diye ve etraf kirlenmesin diye de bir kap kullanıyorum. Şimdi elleri yıkamaya geçelim. Arkadaşlar şimdi e, ellerimizi yıkamaya ilk önce gıda boyasını dökmekle başlayacağım. İlk önce arkadaşlar şimdi şu şekilde ellerimizin içine şöyle oluşturuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elin iç kısımları boya oldu. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Eldiven kaymadığı için arkadaşlar. Sonra arkadaşlar parmak uçlarımız kaldı. Oraları şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar oraları da. Diğeri içinde. Sonra arkadaşlar yanlarında da kalıyor. Oralarda son olarak şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Baş parmağımız normalde boş kalıyor. Onu da şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar ikisini de. Normalde bunu tüm parmakla da yapmak gerekiyor. Ee, sonra. Sonra değil gerçi. Bütün parmaklarda yapmamız gerekiyor. Sonra bileklerimizi yapıyoruz arkadaşlar. En sonunda yeniden şöyle bir üstünden geçiyoruz. Ve ellerimizi yıkamamız bitiyor. Sonra da su, e, suyla durulayıp elimizde kuruladıktan sonra e, ellerimizi yıkamamız bitiyor arkadaşlar. E, koronavirüste e, durumun, durumunuzun iyi olmasını diliyorum. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.